Siz bunun bir hata olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle V A R'ın hakemin görmediği konularda devreye girmesini bekliyorsunuz. E, bu konuda devreye girmemesini bir hata olarak görüyor musunuz? Ve e, bunu Amerika'daydınız, evet o sevinci yaşayamadınız. İlk duyduğunuzda ya da izlediğinizde neler hissettiniz? Ve son olarak başkanım, kulüp başkanlarının buraya gelmesi sizce olumlu bir gelişme mi? Bundan sonra da bunlar devam edecek mi? Teşekkür ederim.
Ben hakem arkadaşların sahada insan hatalarını kabul ediyorum dedim ama VAR'daki hataları kabul etmiyorum çünkü VAR'da seyrediyorsunuz. O da sağlıklı karar vermek zorundasınız. İkincisi, ben söyledim ya VAR'da sahadaki hakem hatasını, insani hatayı da kabul etmiyorum, ediyorum ama VAR'daki hatayı kabul etmiyorum. Yani yazık değil mi Anadolu takımlarına? Onlarla ilgili hata olduğu zaman da bu televizyonlarda yorum yapan anlı şanlı insanlar Anadolu takımlarında haksızlık yapıldığı zaman büyük takımlara yanlış kararlar verdiği zaman hakem aynı değerlendirmeyi yapıyorlar mı? Çoğu da bu sahaların içinden çıkmış hakemler. Ahlak sınırlarını zorlayıp yorumlar yapıyorlar. Bakın bugün, bugün biz burada tekrar söyleyeyim çünkü yetkililere de söyledim ben. Bugün Türk futbolunun patronu Türkiye Futbol Federasyonu ise yayıncı kuruluşumuz var. Yayıncı kuruluşta yorum yapanlara bakıyorsun, onlar bile orada güç devşirmesi yapıyor. Her pozisyonu araştırın. Bir sezon boyunca aynı pozisyonlarla ilgili söyledikleri sözlere bakın. Ben beIN Spor yetkililerini de uyardım. Gereğini yapmasalar elbette ki biz onu not alıyoruz. Bunun sonunda e, ebediyen yayın hakkı onların değil. Önümüzde yayın ihalesi var. Orada kim kime ne yapıyor onun hesabını o zaman soracağız. Onun için bu yorumları yapan insanlar da bu Anadolu takımlarını küçümseyerek onların camiaları güçlü değil diye, onların sesi çıkmıyor diye yorumları yapmasınlar. Adil ve adaletli olsunlar. Çok önemli bir eski hakemimiz yorum yapıyor. Aynı program içinde iki pozisyonu yorumluyor. Ne oluyorsa telefon mu geliyor? Aynı program için yirmi dakika sonra tam tersine dönüyor. Ya böyle olmamıştı, şöyle olmuştu diyor. İşte bu büyük ahlak sorunu. Onun için ne kadar ahlaklı olursak Türk futboluna hizmet ederiz.